Merhaba arkadaşlar, Evcilik TV kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Barbie'nin portatif evini göstereceğim. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, portatif evimi kapattım. Sizi şimdi sizlerle beraber açacağım. Bu arada arkadaşlar, ben ilk aldığımda farkında değildim. Etiketlerini ben kutusuyla beraber çöpe atmışım. O yüzden şu anda etiketleri yok. Sadece böyle yani öyle duruyor. Şöyle arkadaşlar, hemen buradan bir açma kapama yeri var. Böyle rahatlıkla tutup bir yere götürebilirsiniz. Ben buraya perde yaptım arkadaşlar. İçeriden hoş duruyor bence. Evet, fena olmadı. Burada Barbie'mizin köpeği var. Burada da kapımız var. İçi böyle gözüküyor. Evet arkadaşlar. Şimdi isterseniz evimizi açalım. Evimiz şuradan açılıyor. Burada olan aparattan evimizi açabilirsiniz. Şöyle. Evimizi açtığımızda içi böyle çıkıyor ilk başta. Sonra arkadaşlar hafiften bunu açmamız için bir şeyler var. İlk olarak banyoyu yapalım. Mutfağı yapacaktım. Şu an vazgeçtim. Böyle harika bir stickerımız var burada. Böyle bir karton. Böyle açılıyor. Böyle. Bu kartonu mesela diyelim evi böyle dekor etmek istediniz. Böyle kullanacaksınız. Böyle yapabilirsiniz. Zaten bunun belli başlı kısımları olduğu için isterseniz ayırabilirsiniz. Bunu arkaya ayırıp, bunu da arkaya ayırıp şöyle kullanabilirsiniz. İstediğiniz gibi, yani istediğiniz her şekli alan bir ev. Harika. Yanınıza da rahatlıkla taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Hemen açalım. Böyle yaptığımızda açılıyor ve burada yukarısında böyle çeşmemiz var. Burada çıkıp yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bunu bu tarafa falan alabilirsiniz. Şimdi böyle kalsın bu. Evet arkadaşlar, kanalımı açalı uzun zaman olmadı fakat daha önceki videolarımı izlediyseniz bu tür arka fonları atmıyorum. Videolarımda kullanıyorum bunları. Ben de bunu lavabo kısmında kullanmak istedim şimdi. Lavabo kısmımızın malzemesi olarak bir tek bol havlumuz var. Bunu da banyo kısmımıza, lavabo kısmımıza şöyle koydum. Hemen yanında mutfağımız var. Ay, mutfağımız diyorum. Hemen yanında yatak odası var. Yatak odamızı da böyle açıyorum. Böyle çok şık. Arkadaşlar bunu kapatıp herhangi bir elinizde olan malzemelerle buraya televizyon yapıp daha sonrasında elinizde daha önceki evlerinizden veya herhangi bir şeyden koltuğunuz varsa buraya da koltuğunuzu koyup böyle kullanabilirsiniz oturma odası gibi. Gayet kullanışlı.
Ben hemen böyle açıyorum. Şuradan da şöyle yaptık mı? Evet. İlk olarak örtümüzü koyalım. Örtümüz böyle. Çok güzel. Evet. Sonra bir de yastığımız var arkadaşlar. Harika bir yastık. Barbie amblemi var. Çok çok güzel bir yastıkmış. Hemen onu da böyle koyuyorum. Daha sonrasında arkadaşlar şöyle bir avizemiz var. Bu avizenin yeri de şurada bir aparatımız var. Oraya takıyoruz. Hemen takalım arkadaşlar. Ama siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben hemen şuradan şöyle taktım. Evet arkadaşlar. Şimdi bir kurutma makinemiz var. Fön makinemiz. Bu kurutma makinesini buraya koyacağım. Ya da böyle koyalım. Bu sandığımızı da arkadaşlar dediğim gibi kapatmak istediğimizde örtümüzü böyle katlayıp daha sonrasında koyabiliriz. Aynı şekilde yastığımızı da buraya koydum. Ben koyamadım şu anda. Yastığımızı da koyup böyle kapatabiliriz. Ben şu anda açık kullanmak istiyorum. O yüzden örtümü falan alıp koyuyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet. Yani bu evi alalı bende bir iki ay falan oldu. Bu evi iyi ki almışım çünkü gittiğim zaman tabii ki de kocaman kocaman Barbie evlerini taşıyacak halim yok ya da kocaman kocaman mutfak setlerini taşıyacak halim yok. Böyle rahatlıkla bu evi alıp gidebiliyordum. Çok güzel bu ev. O yüzden kullanma amacı çok iyi. Evet arkadaşlar. Böyle bir vazoyla çiçeğimiz var. Bunları buraya koymak istiyorum. İçimden buraya koymak geldi. Buraya koyacağım. Evet. Siz tabii bunu yatak başına koyabilirsiniz ya da diğer oyuncaklarınızdan çıkan herhangi bir abajuru varsa abajurunu koyabilirsiniz. Burada böyle arkasında böyle resimler koymuşlar. Abajuru, böyle tatlı bir Legosu ve fotoğraf çerçevesi falan. Tarağımız var arkadaşlar. Bu tarak da burada dursun. Bir de bir tane parfümümüz var arkadaşlar. Bu parfüm de çok güzel. Harika. Hemen bunu da böyle koyalım. Evet arkadaşlar, bu kısım da tamam olduğuna göre şimdi mutfağa geçebiliriz. Evet arkadaşlar, mutfak hemen kapının yan kısmında duruyor. Şöyle koyacağım bunları. Arkadaşlar ben bu tarafını çıkardım. Buraya raflar yapacaktım fakat olmadı. Bir dahakine raflarını yapacağım oraya. Çünkü çok fazla kullanma şeyi yok ve ben içine farklı farklı oyuncakları da koymak istediğim için buraya raflar yapacağım. O yüzden buradaki sahte çekmeceleri çıkardım.
Hemen burayı açıyorum arkadaşlar. Şöyle Barbie'lerimiz acıkmış. Hemen burada yemeklerini yesinler. Evet. Oh oh, kızımız hemen oturmuş. Chelsea'ciğimiz. Şöyle tavamız. Tavamızı böyle koyalım. Hemen iki tane bardağımız var. Bardaklarımızı da koyalım arkadaşlar. Daha sonrasına iki tane beyaz güzel tabağımız var. Bu tabaklarımızı da şöyle oturtalım bakalım. Hop. Bunu da buraya oturtacağım. Evet arkadaşlar. Ondan sonra çatal kaşıklarımız var. Şöyle koyayım. Çatal kaşıklarımız arkadaşlar bu şekilde. Gri renkler. Şöyle bir bıçağımızı Chelsea'ciğimize verelim. Chelsea çok dikkatli ol. Bıçak tehlikeli bir şey. Evet arkadaşlar. Bir tanesini de yanında oturacak kim olursa ona verelim artık. Evet. Kaşık. Bir tane daha kaşığımız var. Şöyle tabağın üstüne koyalım bu şekilde. Bir de çatalımız var. Barbie'mizin yanına ise hemen bu harika bayan simli tarağı koyalım arkadaşlar. Daha önceki bir kuaför seti açmıştım. Bu oradan çıkan bir bebek. Ve arkadaşlar bunu oyunlarımda Bayan Simli Tarak olarak kullanacağım. Adı Bayan Simli Tarak. Bayan Simli Tarak da böyle otursun. Evin sahibi nerede sahibi? Evin sahibi de hemen burada. Barbie'ciğimiz de o sırada önemli bir telefon görüşmesi yapsın. Evet arkadaşlar, Barbie'ciğimizi de buraya oturttum. Barbie'miz de burada önemli bir telefon görüşmesi yapıyor. Burada Bayan Simli Tarak'la minik Chelsea'ciğimiz yemeğini yiyor. Böyle harika bir ev oldu. Oyun videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu likelamayı unutmayın arkadaşlar. Biz sizinle bir olacağız ve 100.000 abonelere inşallah yetişeceğiz arkadaşlar. Hoşçakalın. Videomu gerçekten likelamayı unutmayın arkadaşlar.